Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar, yeni yıla bizlerle birlikte girmek ister misiniz? O zaman yirmi dokuz Aralık iki Ocak arası Bodrum Toko Otel'deyiz. Yeni yıl dilekleri, astroloji, workshoplar ve muhteşem yılbaşı eğlencesi. Rezervasyon için sıfır beş yüz elli iki üç yüz doksan dört doksan yedi seksen beşi arayın. Hepinizi bekliyoruz. Oğuzhan'cığım, iki bin yirmi ikinin genelinde terazileri neler bekliyor?
Şimdi iki bin yirmi ikinin genelinde terazi burcunu ne bekliyor dediğimizde terazi burcunu çok şey bekliyor.
Hadi ya.
Çok şey bekliyor. Çok yoğun bir yıla giriyorlar. Gerçekten çok yoğun bir yıla giriyorsunuz. Bunu detaylı bir şekilde e, Karmik Astroloji ve Ezoterizm Işığında iki bin yirmi iki kitabında zaten e, yazdım ben. Detayları burada okuyabilirler.
Şimdi artık her sene kitap çıkarman gerekecek biliyorsun.
Aslında ezoterizm ve e, ezoterik astroloji biraz daha farklı e, tekniklere sahip olduğu için ilk çıkan kitaptır ezoterik astrolojiye göre kehanet sanatı. E, evet, her yıl çıkartmamız gerekiyor. Aslında benim düşüncem e, öğrencilere ve akademiye bir kitaptı. Yani ezoterik astroloji kitabı gibi, diğer kitap gibi bir bilgi kitabıydı. Ama bu sırada pek çok öğrenci arkadaşım, hoca bize bu yolları öğretir misin? Nasıl yorum yapıyorsun? Öğrenci arkadaşlarımızın da veya astrolojiye işte ne diyeyim başlangıç kullanıcısı seviyesinde veya başlangıç e, öğrencisi veya işte e, takipçisi seviyesinde anlayabilmeleri için basitçe yazdım ben bunu. Ezoterik astroloji kitabı biraz daha ağır bir kitap. Biraz daha derin bir kitap içindeki bilgiler. Bu herkesin anlayabileceği türde ama içinde birkaç bölüm var ha. Yani gene dayanamadım yani. Gene dayanamadım.
<laughs>
Birkaç tane bölümde böyle İslam batınisinde astroloji bölümü bu kitapta var mesela. O kitapta yok. Mesela ondan sonra yükselen burç derecelerine göre filan kişilik ve kimlik oluşumları bu kitapta var. Yani değişik bir şey oldu aslında. Sevdim ya. Bizans kırmızısı derim. Bu kırmızıyı da çok severim. Şöyle söyleyelim, terazi burcu için baktığımızda tabii şimdi boğa akrep burcu kaslarında sürekli ne, ne yaşayacak bu? Ee, güneş tutulması, ay tutulması, güneş tutulması, ay tutulması. Allah'tan dengeli bir tutulma yeri. İki güneş, iki ay tutulması var. Regular yıl dediğimiz yıllardan biri. Fakat şu on altı Mayıs'taki Sakasteno. Ondan sonra yirmi beş Ekim sekiz, sekiz Kasım Sakat, orada Mars Retrosu. Şimdi yılın ilk etabında, yılın ilk üç ayı aslında terazi için biraz karışık.
Hmm.
Neden? Venüs retro Oğlak yönetici gezegen. Şimdi Venüs retro Oğlak da yöneticilik. E şimdi o retrodan sonra çıkacak da o kovaya girecek de onun ghost'u. Şimdi bizde karmik astroloji biraz daha derin bilim. Klasik astroloji ve moderne göre biraz daha derin bazı bilgilere sahip. Mesela klasikçiler Venüs'ün bir işte Vespertin'ini bilirler, Vespertin'i bilirler, bir Lucifer'ini bilirler. Yani Afrodit Lucifer'ini bilirler. Biz onun bir de Nemesis hali vardır. Nemesis, intikamcı ve saldırgan, o halini biliriz. Bir de Ghost dediğimiz gölge halini biliriz. Şimdi bu Nemesis'i bitirdi. Tüm aya Lucifer dediğimiz bir hatta geçirecek. Ocak ayı zor geçecek onlar işte. Ocak ayı yorumlarını dikkatli dinleyin. Aile, ekonomi, para, aşk, ilişkiler karma karışık bir ay. Arkasından bu. Bu Lucifer halinde tüm Şubat başına kadar devam edecek. Yani Venüs retro bitti, Şubat'ta kurtulduk değil sevgili terazi. Senin yönetici gezegen. Ne yapacak? Şubat başı sonuna kadar, yirmi sekiz Şubat Mart başında geldiğinde orada kovaya geçti mi Venüs, tam border çizgiyi geçti mi o Lucifergen halinden kurtulacak. Hat on bire doğru gidecek.
Hmm.
İşte orada ağız burun dağılmış oluyor zaten. Yani ekonomi, aile.
İki ay az buz vakit değil.
Tabii çünkü orada sağlık sorunu yaratıyor çoğunlukla. Bel, bel fıtığı yaratıyor, işte böbrek sorunu yaratıyor, dizi yaratıyor, diş yaratıyor, burun sorunları yaratıyor. Arkasından o hiç kolay bir gezegen kombinasyon değil. Kadın erkek ilişkilerinde sorun yaratıyor. Tıkanıklıklar yaratıyor, problemler yaratıyor. Arkasından baktığımızda da parasal değer kayıplarına sebebiyet veriyor. Para kaybediyor ve kendini bulamıyor. Ama doğum haritasında Venüs'ü ileri harekette olanlar için geçerli. Venüs'ün retrodaysa veya Mars'ın retroda ama Venüs'ün yönettiği bir burçtaysa Boğa ve Terazi gibi bu sorunları yaşamayacaksın. Hatta bunlar sana iyi gelecek, faydalı gelecek. Tam tersi. Yılda böyle bir etki var. E şimdi Jüpiter'e bakıyorsun, balığa geliyor. Jüpiter balıkta altıncı ev üzerinden hızlı bir şekilde geliyor. Bir kısım terazi burçları bu yıl aşk yaşadılar, ilişki yaşadılar, birliktelikleri oldu, arkadaşlık ilişkileri güzel geçti. Daha otorite konumdaki kişilerle kurmuş oldukları güzel diyalogları oldu. E, bazıları çocuk sahibi oldu. Şimdi oradan kariyer hayatına doğru hızlı bir geçiş.
Hmm.
beş ay. beş ay kariyeri bir canlandıracak ama yani o kadar kötü ki Venüs. Mart'a kadar nasıl canlandıracak? Yani canlandırsa bile değer duygusu düşük. Yani bunun anlamı şu: iş teklifi arıyorsun ama para kazancın yok. İş teklifi alıyorsun, evet herkes seni pop diyor, kırarsın, kraliçesin ama beş kuruş para kazanmıyorsun. Hediye yok, bir şey yok gibi gibi. Şimdi burada bir sıkıntı var ama neyse ki Jüpiter ayın ilk beş ayı orada bir avantaj sağlıyor. Sonra Jüpiter yediye gidiyor. O iyidir. Mayıs sonu Haziran'dan itibaren aşk, ilişkiler, birliktelikler, ortaklıklar gibi konulara daha da fazlasıyla gündeme getirecek terazide. O dayanacaklar yani.
Dayanacaklar yani iki ay.
O ilk iki ay dayanacaklar ve son aylar dayanacaklar. yirmi beş Ekim'de başlayıp otuz bir Aralık'a kadar devam edecek bir Mars Retro İkizler var. Burada sorun var. E, komşularıyla kavga çıkabilir, kardeşlerle ilgili sorunlar olabilir, hukuksal bazı mücadeleler olabilir.
Ha.
Yani yıl genel büyük bir yıl. Sağlıkla ilgili konular biraz gündeme gelecek on altı Mayıs haftasında. Ama otuz Nisan çok şanslı, güzel haberler de alacaklar. Günlük yaşamları, çalışma hayatları, biraz para kazançlarıyla alakalı bir döngüler var. Temmuz'un yedisi gibi seyahatler ve yolculuklar on yedisine kadar olan dönemde aktif. Bir kısım terazi burcu için yaz daha iyi geçecek. Ama kışın ilk dört ayı sorunlu. Sevgiler.